Q tutunca üstüne koş direkt, EW kaçamıyor. Tamam. İkinci velkoz oynayışım ona göre yani. Yanlış olmasın. Açılar muazzam açılar. Karşı jungle Kayn'miş. Hareketi kes sen ya. Şuradaki hareketi keser misin? Ananı s**meyiz aşağı. Neyi var bunun? Teleport varmış tamam.
Enemy double kill.
Oğlum ama bu haberler hiç güzel değil bu arada ya. Lavuğa bir ekstra yapacağım. İzleyin burayı. Evde denemeyin bu hareketleri. Daha değil, daha değil. Bu hareketleri sakın başka yerde denemeyin. İyi pushluyor lan yine. 1300 yok ama 1300 almamız lazım. Hadi oğlum Kenan. Kenan pushluyor oğlum şurayı, 8 bacak Kenan. Hadi oğlum. Ha, tamam daha işimiz yok burada. Vallahi elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum aslında ya. Senin için ama bir ekstra tryhard yapayım ben. İyi oynama değil diyorsun. <laughs> Allah Allah, bir misafir mevcut. Bu ne oğlum?
You have slain an enemy.
Bu ne ya? Holy moly, holy moly. Holy moly, guacamole yandan bize kayın kayan mayanzi. Oğlum ölüyorum lan. Abi bu adam bu canı ben oynarsa ben de oynarım yalnız. Kuşu almamız lazım artık. Aha o neydi lan öyle? Müthiş bir açı yakalandı. Oo, let's go man. Q şaşmaz Kenan demen lazım. Ananı ne oluyor ya? Aa! Tamam güzel güzel. Ben Velkoz'u severim ya. Eskiden sevmezdim de. Fena gelmiyor artık. Orianna'ya karşı özellikle. <clears throat> Gelir mi bir 160 daha? Geldi gibi. Teleportumuz yok oraya. Evet güzel bir ölüş sergilendi. Biliyorsun yani şimdi APK'lere karşı bir şeyim var. Ne denir ona? Oy şu 2 milyon arasından da yani bunu tek göz Kenan yapar <laughs> sadece. Başkasından göremezsin. Ya nasıl tutmuyor ya? Hadi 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 action lazım biraz hadi.
Oo, flash geldi. Flash geldi. Aa, o petçi mi geldi?
Enemy rampage.
Tap da yemeye başladı. Ben taplarımı. Aha. Her lane sıkıntı. Baba kaçar yapalım ya. Bot yok mu? Şuna ulti at da ben zıba atayım şunu. Oğlum ne vuruyor lan çar? Şuralara vision lazım bana. Gelecekler şimdi bana çünkü hissediyorum. Anı. Oh, eyo, taptaramanten, eyo, eyo, taptaramanten. Şimdi ölmememiz lazım ona göre. Bir flash daha alındı sayın seyirciler. Senin ben geçmiş. Ay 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 ay. Ölmedi mi lan lavuk?
An ally has been slain.
Sakin ol oğlum. Ananı. <laughs> Devam devam. Bunların flash'ı olmaması lazım.
Killing spree.
Kanka hadi. Vurduk birini ama.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Bu ulti atacak yine bana. Dayı dardayız dayı, yok mu yardım? Oğlum minyonun içinden. Aa. Oğlum minyonun içinden geçti lan Q. Öldü bile üstüne adam.
Orayı bir mukoş al bakayım mı? Açıyı ince yakaladık diye. Oraya bir klip al bakalım, izleyelim orayı detaylı. Bir wave daha alıp aslında teleportla gelebilirim. Abi başta atacaktım o teleportu ya. Gibi kaldık ortada. Lavuğun bir de flash'ı varmış. Nerede o? Velkoz birincisi burada mı? Bir şeyler öğreniyor mu benden? Duruyor sürekli. Her an eşi ultisi yedik yiyebiliriz. Bu adam çocuğum ya.
Oh yeah.
Bir duo patlamaz mıyız ya Keno Bey acaba?
Oğlum ne oluyor lan? Ay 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 oğlum lan. Ananı hocu görenler şaşı oldu yani. Oğlum o yapma o hareketi. Gibi pushladım ben, şimdi oraya gidip ölürsem farmda geri kaldım, görüyor musun sen bu hareket yüzünden? Ya bir de şimdi kuleye mi aldık ki çok açık ya map. Ana. Aa. Yardım edin. Oğlum adamın canı da inmiyor ki. Bu ne oğlum? Adamın yanına bak, o takım ya. Adam şunun ölümsüz olmuş ya dayı. Caitlyn zaten yok takıma bak. Şu adam bu kadar kasmış olmasa taşırdım bu arada oyunu. Yapacak bir şey yok. Niye trollüyor ki bu adam? Bir de benim build da yanlış yani. Bu yanarlı bir şeyler yapmam lazımdı. Build bayağı sıkıntı. Şu MF ile işe vurur, Orianna'ya da vurur da. Gerçi build'de bir şey yok ya. Bir kayna vuramıyoruz yani, o da normal. Oğlum şu adamı bırakın ya. Oğlum buraya gelmiş adam. Bundan kaçalım biz. Oo, yat oğlum aşağıya doğru yat. Ver o 1000 gold'u baba. Az önce 1000 gold verenlerin oldu bilirsiniz. Rebaiden mı geliyor? Rebaiden. Void mi alsam ya? Void daha iyi gibi sanki şu an. Damage var zaten.
Vurun oğlum camışa. Drake Şiki'yi baboli. Atla lan. Adam alın başımdan ya. Edik ya. Bu adam böyle bana gelirse. Aha. Ulan flash atmasa. <clears throat> I got money, I got... Boşu boşuna 30 dakika yandı yani bir tane yüzünden. Aynen bar çok güzel ulti attı valla. Ben bala götü attı onu da. Şu lavuk bana ulaşıyor ya bak. Oğlum bu adam flash'ı da mı hızlı geliyor ben anlamadım. Bu adam önde bana gelmese arkayı ben yok edeceğim de. Ne dedik başta? Tek göz Ata Kenan.